Kaza Adapazarı Korucuk yolu Profesör Doktor Sabahattin Zaim Bulvarı üzerinde Karakamış Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Adapazarı yönünde ilerlemekte olan HMC idaresindeki 54 ADU 960 plakalı otomobille ZZ kontrolündeki 54 UC 808 plakalı otomobil çarpıştı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan HMC, BSS ve ECK isimli 3 kişi olay yerinde ilk müdahalelerinin ardından hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. ECK'nın durumunun ağır olduğu öğrenilirken kazayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Devam edin. Devam edin. Devam edin. Devam et. Hızlan, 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 hızlan. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Devam et.